Merhaba arkadaşlar. Bugün Hakkari serimizin Terazin Gölleri kısmındayız. Bu video Hakkari ile ilgili çekeceğim son video, en azından bu gezi için. Yukarıda 3 tane buzul gölü var. Terazin, Momın, Kervan isminde. Biz bu vadi boyunca yürüyüp o göllere ulaşmaya çalışacağız. Buraya gelmek için sabah 7.45'te yola çıktık. 8.45'te buraya vardık. Yaklaşık bir saat araçla yol geldik. Bu araç yolu kısmının 20 dakikasını asfalt yolda geçirdik. 40 dakikasını da toprak yolda geçirdik. Toprak yol kısmı biraz düzeltilmiş olsa da hala kötü, çok dik olduğu için aracımız zorlandı. Şimdi o vadi boyunca yaklaşık 2-3 saat yürürüz diye düşünüyorum. Hadi maceramıza başlayalım. Arkadaşlar yaklaşık 45 dakika 1 saat yürüyerek çok güzel bir şelaleye geldik. Bu şelalenin ismi Orşe Şelalesi. Burada biraz çekim yapıp yolumuza devam edeceğiz. Burada da bir şelale var. Bu da çok güzel. Arkadaşlar şu anda kayanın içinden çıkan bir kaynak suya denk geldik ve fark ettik ki aşağıdaki iki şelaleyi aslında bu kaynaktan çıkan su oluşturuyor. Bu şekilde kayanın içerisinden çıkarak su devam edip aşağıdaki şelaleleri oluşturuyor. Evet arkadaşlar, saatimiz 12'ye gelirken ilk gölümüz olan Terazin Gölü'ne vardık. Buraya gelmek için yaklaşık 2,5 saat kadar yol yürüdük. Bu süre boyunca sadece yürümedik tabii ki. Oturduk, dinlendik, çekim yaptık, çiçekleri kokladık, köpekler tarafından kovalandık derken nihayetinde ilk gölümüze vardık. Şimdi burada biraz oturacağız, çay içip dinleneceğiz. Sonra şu tepenin ardından yukarıya doğru yürüyeceğiz ve diğer göllerimizi göreceğiz.
Abi de doğacı ma havadike.
Arkadaşlar Terazin Gölü'nden ayrıldık. Az önce şuradaydık. Şimdi şöyle tepeden yürüyerekten böyle geldik. Tepenin arkasında da diğer göller var. Arkadaşlar tepeyi açtık. Momın ismindeki ikinci gölümüze geldik. Bu göller çok bilinen göller değil aslında. Çok fazla insan gelmiyor buraya. Yöre halkına bile Terazin göllerine gideceğiz dediğimde orası ne tarafta kalıyor diye soruyor. Şu anda aslında çok bilinmeyen yerleri görmüş oluyorsunuz. Momın Gölü kenarında karların üzerinde yürümeye devam ediyoruz. Haziran ayında olmamıza rağmen burada hala kar var. Oh, buralar serin serin ne güzel. Arkadaşlar şu an gördüklerime inanamıyorum. Üçüncü gölümüz olan Kervan Gölü'ne de geldik. Ve manzarası o kadar güzel ki anlatamam. Şuraya bakar mısınız? Nergis çiçekleri açmış. Gölün manzarası mükemmel. Evet arkadaşlar, Kervan Gölü'nü de gördükten sonra dönüşe geçtik. Kervan Gölü'nü gerçekten çok beğendim. Mükemmel bir manzarası vardı. Kervan Gölü'nün arkasında Reşko Tepesi var. O tepede, yani daha doğrusu o dağın eteklerinde iz bırakan buzulları vardı. Biz onları göremedik ama drone onları çektim. Yine orada çok güzel bir vadi vardı. Onu da çektim. Bu videodan sonra eklerim. Biz yavaş yavaş dönüyoruz. Çok güzel bir gün geçirdik yine. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hakkari serisini şimdilik burada sonlandırıyoruz. Görüşmek üzere.
Terazin göllerinden ayrılıyoruz. Bir yanımız hala o buzul göllerinin sessizliğinde, bir yanımız çiçeklerle bezeli patikalarda kalan ayak izlerinde. Cilo'nun eteklerindeki 20.000 yıllık buzullar zamanın ötesinden bize bir şeyler fısıldadı sanki. Nergislerin kokusu, gökkuşağına karışan şelaleler ve her köşe başında bizi şaşkınlıkla durduran manzaralar. Şimdi hepsi anılarımızın bir parçası. Vedamız hüzünlü ama minnetle dolu. Teşekkür ederiz Hakkari. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.